TYT nasıl geçti?
Zordu, sorular uzundu.
Zordu. Geçen yıllar daha kolaydı.
Çok güzel olduğu söylenemez.
Yani sorular bayağı zordu.
Çünkü sınavdaki soru ebatları çok uzundu.
Zorlandım doğal olarak yani.
Hani kafa karıştırıcıydı.
TYT bence biraz zor geçti.
Türkçe'de çok yorum açık sorular vardı, kafa karıştırıcı.
Fazla bir şey yapamadım.
En çok hangi bölümde zorlandın?
Türkçedeki paragraflar. Uzunluktan çok manasal olarak insanı zorluyordu diyebilirim yani.
Türkçe'de zorlandım.
Ben Türkçe'de biraz zorlandım. Matematik çok kolay geldi bana, onu yapabildim.
En çok Türkçe'de zorlandım. Bir de fen kısmında biraz zorluk yaşadım.
Türkçe.
Türkçe bölümünde zorlandım. Matematiği daha zordu ama matematiği yapmadan geçtik. Çünkü çok zordu. O yüzden inşallah yarınki sınavda başarılı olacağız.
Matematik.
Matematik bölümünde zorlandım.
Zorlandığım bölümler matematikten oldu. Yani biraz zordu. Çok fazla değil de işte ben sözel öğrencisi olduğum için azıcık zorlandım.
Matematik. Matematikte.
Fenle sosyal. O ikisinde bayağı zordu.
Ya fen bölümünde biraz zorlandım. Onun dışında diğerleri iyiydi yani.
Matematik.
Hedefin nedir?
Hedefim ilk 100.000'e girmek.
Harita mühendisliği.
Hedefim ilahiyat istiyordum. İlahiyat istiyorum.
Polislik istiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle olacak.
Hedefim uluslararası ticaret ve finans.
Benim tercihim özel olacak. İstanbul'dan ayrılmak istemiyorum. Mühendislik fakültesine katılmak istiyorum.
Hedefim iç mimarlık.
Bölüm bilgisayar.
Hedefim gazete, radyo, televizyon.
İlahiyat.
Hedefim makine mühendisliği benim.
Peki Tonguç Kampüs'te çalıştın mı?
Evet, sorularına falan, hocalarına falan çok yoğun bir şekilde baktım ve güzel, verimliydi benim için onlar. Yani çok etkili oldu benim bir şeylere başarabilmemde.
Elbette çalıştım yani. Bütün YouTube kanallarından izledim. Ayırt etmedim yani.
Yani bazı videolarını izledim, etkili oldu.
Çok denk gelmedim. Ben videolarına 2 gün önce falan denk geldim. Hoşuma gitti. Keşke daha önce görseydim.
Hazırlanan arkadaşlarım var. Onlardan gördüm ama daha çok test çözmek için kendimi yönelttim. Test çözümlerine başvurdum.
Bir de son tekrar videolarınız vardı. Onlarla ve edebiyat videolarıyla çalıştım.
Videolar dinlemiştim. Genelde Türkçesini takip ettim. Sözel bölüm, İnkılap onları falan daha çok izlemedim de Türkçe bölümünü takip ettim. Türkçe'ye yoğunlaşmıştım Tonguç Akademi'de.